Herkese merhaba, Hayatsal Çizim kanalına hoş geldiniz. Bugün kapı süsü yapalım istedim. Önceden hali hazırda bulunan kapı süsüm vardı. Ama bunu artık beğenmediğim için yeniden yapmak istedim. Bu yüzden ilk önce pomponlarını söktüm. Pomponlardan sonra kırmızı ipleri de sökmeye başladım. Çünkü altında kötü bir görüntü oluyordu. Bir yandan da 3 parmak eninde kestiğim siyah şeritler halinde kestiğim siyah tülümü çevresine dolamaya başladım. Gördüğünüz kasnak sağ taraftaki bu saman gibi olan adını bilmediğim ipten oluşmakta. Adını bilen varsa hatta yorumlara yazabilir. Siyah tülümü doladıktan sonra bu sefer beyaz tülü aynı şekilde 3 parmak kalınlığında şeritler halinde kesiyorum ve daha geniş ve düzgün bir şekilde üzerine doluyorum. Bu aşamadan sonra elimde kalın desenli tüller vardı. Onlardan pembe olanı bir parmaklık ince şeritler halinde kesip daha aralıklı biçimlerde yeniden doluyorum. Asma kısmı için tepe bir nokta belirledim ve gri kurdeleyi biraz uzun bırakarak buradan bağladım. Daha sonra aynı kurdeleyi bitene kadar devam ettirdim ve aralıklı olarak fiyonkları arka tarafa gelecek şekilde bağladım. Yine elimde kalan daha kalın kurdele olan lila renkli kurdeleyi de bu gri kurdelelerin arasına bağladım. Fakat bu sefer fiyonklarını ön kısımda tuttum. Elimde şöyle beyaz yapma çiçeklerden vardı. Bunlardan sayıları eşit olsun diye 4 tane üst, alt, sağ ve sol tarafa bağladım. Aralarına ise benzer modelden ama bu sefer krem renginde olan yapma çiçeklerden bağladım.
Ortaya şöyle bir görüntü çıktı. Aslında memnun gibiydim ama sanki bir şeyler eksikti. Bu yüzden elimde kalan, nişan günümden daha doğrusu kalan yıldızlı ipler vardı. Onların bir kısmını kestim ve aralarına bağladım. Böyle çok daha güzel oldu bence. Videomuzun da burada sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.